Siyahiler nasıl siyahi oldu? Beyazlar her zaman üstün gördükleri beyaz renk miydi? Evrim mi? Yoksa mutasyon mu bizi birbirimizden farklı kıldı? İlk insan hangi renkti? Siyah tenli olmak dezavantajlı olmak mı? İşkenceyi hak ediyor olmak mı? Her türlü hakareti veya aşağılamayı hak ediyor olmak mı? İnsanlık yıllarca bu soruların cevaplarını belki umursamadığı için, belki öğrenmek istemediği için bilinmez. Ama bildiğimiz bir şey var. Milyonlarca insan işkenceye uğradı. Aşağılandı ve katledildi. Peki insanlığın umursamadığı asıl gerçek neydi? Deri rengimiz temel olarak melanin denen bir pigmentin üretimine bağlı olarak değişmektedir. Hepimizin bildiği üzere insan türünde deri rengi beyazdan siyaha kadar çok geniş bir yelpazede bulunabilir ve kan damarlarının yüzeye uzaklığına göre pembe deri renkleri bile görmek mümkündür. En çok renk çeşitliliği Sahara altı Afrika'da görülmektedir. Ayrıca bildiğimiz üzere deri rengimiz güneşte kalma miktarımıza göre değişmekte ve koyulaşmaktadır. Bu kalıtsal olmayan değişimin sebebi güneş ışınlarının fazla artmasının vereceği zararlara veya mor ötesi ışınların vücudumuzdaki folik asit dengesine vereceği zararlara karşı derimizin adapte olmasıdır. Buraya kadar unutmamanız gereken nokta şu. Siyah renk güneş ışınlarını bloke eder ve vücuda geçirmez. Beyaz renk ise güneş ışınlarını bolca geçirir. Utah Üniversitesi'nden evrimsel genetik profesörü olan Alan Rogers ve ekip arkadaşlarının 2004 yılında yayımladıkları araştırmada dünyanın dört bir yanından insan ve şempanzelerin MC1R isimli bir genlerini karşılaştırdılar. Bu araştırma gösterdi ki bundan yaklaşık 6 milyon yıl önce şempanzeler ve insanlar birbirinden ayrılmaya ve türleşmeye ilk başladıklarında bu iki türün ortak atasının deri rengi açık renkli veya beyazdı ve üzeri siyah kıllarla örtülüydü. Zaman içerisinde bundan 1.2 milyon yıl öncesine kadar olan sürede gitgide insansı türler vücutlarındaki kılları dökmeye başladılar. Bunun sebebi ise basit bir adaptasyon. Terleme. Tüysüz vücutların daha kolay terlemesi ve böylece daha kolay ısı kaybının gerçekleşmesi. Ayrıca cinsel seçilimin de etkisi olduğu düşünülmektedir. Ancak ne olursa olsun araştırmalar göstermektedir ki 1.2 milyon yıl önce Homo ergaster türünden Homo sapiens'in evrimleşmesi sırasında dünyadaki günümüzde yaşayan bütün insanların ortak atasının deri rengine ait genler günümüzde Afrika'da yaşayan insanlarınkiyle aynıdır. Bunun sebebi açık ten rengine sebep olan genlerin ürettikleri açık ten renkli bireylerin kavurucu Afrika güneşine dayanamayarak ölmeleridir. Böylece her zaman koyu ten renkliler doğal seçilim sonucu seçildiler ve varlıklarını sürdürebildiler. Bu sebeple de bundan 1.2 milyon yıl öncesinden yaklaşık 100 bin yıl öncesine kadar bütün insanlar siyah ten renkliydi.
Daha sonra insan türü Afrika'dan çıkarak göç etmeye başlamıştır. Bu yaklaşık olarak 100 bin ila 70 bin yıl önce meydana geldi. Kuzey bölgelere göç eden insanoğlu Afrika'daki sıcak ve kavurucu güneş ışınlarından kurtuldu ve siyah ten rengi bu defa dezavantajlı konuma geldi. Bunun sebebi olarak beyaz ten rengine sahip bireylerin daha fazla vitamin D üretebilmeleri, azalan güneş ışınları sebebiyle folat moleküllerinin daha az parçalanması ve benzeri etmenler gösterilebilir. İşte bu gibi çevresel ve genetik etmenler sonucunda Afrika'dan ayrılan insanların renkleri beyaza doğru açılmaya başladı. Doğu Asyalıların ve Avrupalıların hemen hemen aynı ten rengine sahip olmalarının sebebi kuzey bölgelere yerleşmeleri sırasında birbirine yakın seçilimsel baskılar hissetmeleridir. Kısacası derimizin rengi ne olursa olsun bundan 1.2 milyon yıl öncesine kadar günümüzde var olan bütün insanların tek bir ortak atası mevcuttu. Ve Afrika'da yaşayan bu atamızın deri rengi siyahtı. Yani beyazlar her zaman beyaz değildi. Daha sonradan meydana gelen göçlerle beyaz ten rengi evrimleşmişti. Düşüncelerimiz, ten renklerimiz, sonradan icat edilen milletlerimiz ve neyimiz farklı olursa olsun unutmamalıyız ki biz tek bir hayvan türüyüz. Tek bir atadan geliyoruz ve bu kadar farklı olmamızın tek sebebi ait olduğumuz doğanın farklı şartlarının bizi soktuğu farklı evrimsel yollar. Bundan başka hiçbir farkımız yok.